Şimdi şu Murat Kekilli'nin mezarı mı diyorsun?
He.
Ya Murat Kekilli'nin dedesinin mezarı mı?
Babası dedesinin. He.
Bunu buraya kim gömmüş zamanında?
Zamanında kim görmüş? Bizim dedeler görmüş.
O zaman bir nevi sizin akrabanız o zaman bu Murat Kekilli.
Tabii tabii tabii.
<laughs>
Bir sürece aynı soy ismi taşıyor çünkü. <laughs>
Hadi ya. He.
Birader olur birader.
He, bunu.
Şöyle çocuğunun adı da Murat.
He.
Murat Kekilli tanır mı diyorlar.
He.
O oğlum olur diyor.
He. Abi bunu internette koyarız. Bunun reklamını yaparız. Bu Murat Kekilli niye dedesinin mezarına sahip çıkmıyor <laughs> diye bunun reklamını yaparız. Merak etmeyin.
Bilmiyor belki de çocuk.
Adam bilmez olur mu baba? Benim dedem var mı yok mu diye ben merak etmez miyim?
Değil mi? Nerede ben nereden geldim? Neyin nesiyim? Ben de çocuğum.
Selver Kekilli, Ali Kekilli, yaptıran Ayşe Kekilli mezarlarını yaptık, teslim ettik.
Cidden de Kasım'dan beri biliyorum ben burada.
Geçen
www.mermerci.com.
Daha bugün koydum.